Kavl-i vuslatın menzil-i ranası, Serab-ı sevdanın baş döndüren rayihası. Sensin kaderden nimet-i yekpare muştusu. Sensin ol gönüle meyra. Sed hezaran zehranın içinde sensin hüveyda. Bir hande irtihal olur çehreme senden nazende. Devrilir leylim, ol binler muştu ile ibtidasında neharım. Yaşarım sen ile, İntizar-ı sevda kokusunda hasret ile. Uhre değil bu hasretim bilirim. Bilirim sehl gelmez kulbe-i ahzan gönlüme. Hatırlarım senden vesile gülmeyi, sevmeyi, şükretmeyi. Geceler hüzn-i nedamet seyrinde ey Rüveyda! Senden ol beri durmak felaket eşiğinde. Paye paye eksilir aldığım her nefeste lafz-ı ene. Sensin şifa etrafın senden ibaret acz-i tene. Asuman-ı levn-i bahar, vesile-i gülistan-ı nevbahar. Sensin yekpare sevdadan yek neva. Sakındığım ol didede hayat menbaı neşreden sendin. Evvel zaman içinde bir sen vardın, bir sen vardın. Sadr-ı kelamıma vuslat olmaz, değil şayan acz-i lisanıma sen. Ol gönlüme pinhan olan sen ki, aşikar değil kelamıma. Satırlar arasında gizlediğim sensin en duru halinle. Kuşların cıvıltısındaki sır seda sendin. Sendin tan yerinde beklediğim. Evvelim sen, uhrem sensin.